Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben PROGAMERS592. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Neyse, çok konuşmayalım, başlayalım. Evet arkadaşlar, Crow'la 24 rank olmaya çalışacağız bugün. Çok az kaldı. Hatta 25'e kadar çıkmaya çalışalım. 25'e kadar çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu videoda tekim. Ama yakın zamanda birisiyle illaki şey yapacağım. Yine bazı arkadaşlarla video çekeceğiz. Neyse. Devam edelim. Sağlık oldu. Bu videoda bir olmadı. Onu söylemek istedim. Bak. Şu rozeti aldık. Şu rozeti de aldık. Zaten bu rozeti alamayan yoktur. Lan lan lan. Crow çıktı önüme. <laughs> Oha Dayna. Ne yaptın lan Dayna? Aslında birkaç karakter 20 rütbe de yapsak olur ya. Rank. Videoyu konusunu değiştirebiliriz arkadaşlar. Ama değiştirmeyeceğim zaten, 25 rank yapmak biraz zor süre olacak. Lan kim yavaşlattı beni? Aha, Crow geldi. Ya ilk tur yendiydik. Doğru söylüyorsun. Dediğini anlamadım ama. Tek yedik. <coughs> Neyse hadi. Hadi Dayna alırsın lan. Bizimkiler bile demeyeceğim artık Dayna. Dayna ile millet çok iyi oynuyor ya. Nazar değdirdik arkadaşlar, nazar değdi. Adam çok iyi oynuyor dedim. Kaç kaç. Hayır. Sen de ultiyi açacaktın. İlk da konusu 23 ranka düşmek. Hı. Değiştirmeyeceğim ya, böyle kalsın. Videonun konusu değiştirirsem değiştirir mi ki? Bilmiyorum yani şimdi. Hele şu Crow 24 rütbe yapak da. Baya düştü bu.
Ustalık sırasında birinci sıraya girsin öyle. Konuyu değiştirirsem değiştiririm. Gider şey yaparım. Hey, watch out. Lan Brock. O öldü. Lan ölmedi ya. Daha macerası. Çıkın daha çok macerası var. Tik öldü bile. Allah Allah. Senin orada olduğunu hiç bilmiyorlar. Nasıl bir bot? Gidip de yıldız oyuncusunu almaz. İkidir Crow çıkıyor. Crow'lara yeneceğiz ya. Gitsin bakalım nereye kadar gidebiliyorsa. Bak şimdi. Nasıl bir bot? Nasıl bir guy? Guy ne demek artık? Enayiler diyeyim en iyisi. Herhalde yıldız oyuncu ben olacağım ya bu gidişle. Eğlen, eğlen. Hoppa, Crow'la da Edgar'ı öldüren varsa artık yani yuh. Ölmeyin be. Tamam öldürsün yani. Ya, iki kişi öldürdük üst üste. Hem öldür bir zahmet. Yenildik ya. Eksi diş. Oğlum görüyorum. Git öldür. Aferin. Koş. Hadi. Alırsın oğlum sen ya. Bak. Dik sana bir şey diyemiyorum da. Sen sonradan geldin bak oğlum. Çok iyi sonracısın. O neydi şimdi? Adam geliyor tik. Oğlum tik yavaş değil mi ya? Biraz mı yavaş? Çok az yavaş. Yes! Helal lan tik. Kim yıldız oyuncu? Ben dedim ama ben yıldız oyuncuyum. 15 düşman yok ettik. Lan tikle keşke girseydim. Bir şey var mı? Yok. Uf, neyse.
Arkadaşlar bu arada Minecraft videomda bir şey dememişim. Minecraft videoma en son attığım Minecraft videosu. Ona 15 beğeni gelirse ikinci seri gelecek. Demedi demeyin. Herkese vurdum lan, vurdum. Şu an hala vuruyorum da. Şimdi nerede de? Lan! Nasıl? Benim canım da az değildi. Bak sinirlendim. Bak işte baba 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 baba. Allah Allah. Oğlum bu bastırın oyuncusunu ben hala anlamadım ya. Hı. Oyunu geri gelince melodiyi görünce ben. Lan bir kere değse. Ya. Oo, kaçtı. Nasıl becerdiysem ultiyi doldurdum. Poco gitti. Tam da dediğim gibi. Çok az canım kaldı. Burada biri var mı lan bu? Varsa sık, yoksa sıkma. Şimdi ikiye tek mi atıyoruz? İkisinde can az, ikisinde can az, ikisinde can az. Tamam, bunu kazandık. Hiper şarj ve ultiyi de doldurduk. Çok iyi. Nerededir? Lan öldük. Oh. Dynamite kim öldürdü ya? Niye kaçıyorsunuz abi? Kaçmayın, canlar zaten küçücük bir şey kaldı. Çok az canları. Lan gide gide boyumu Dynamite'i mi öldürdüm ben de? Oğlum bunun bu kadar mı vuruyor? Şeyi. Neydi lan bunun adı? Ultisi. Bastırın. Çok az. Süresi çok az. Oğlum Poco biraz zor ya. Bu kostümü ne kadardı? 5000 mücevher miydi? Neydi? Güzel kostüm. Ne oldu lan? Neyse. Bakalım 6009. Sadece 8 kaldı ya. 8'i nereden bulabilirim ben?
Kazanmak için oynuyorum. Ben oynamam. Kazanmak için oynarım. Ben kazanmam. Ben oynamam. Ben kaybetmem. Kazanmak için oynarım. Böyle bir söz vardı lan. Kimden de hatırlamıyorum da. Aa, illa ki ben birisini buluyorum. Hadi lan. Nazar değdirmek de istemiyorum var ya. Hiç nazar değdiresim yok şu anda. Güzel. Hiçbir şey demeyeceğim ben. Ben hiçbir şey demeyeceğim. Dersem illaki bir şey olacak. Lan ne diyor oğlum? İnşallah kayda geçmiyor. Lan. Edgar varmış. Nerede?
Ha? Neden yapıyorsun? Saatimiz mi bitti?
Zeynep sus. Aha. Aha yenecek gibi lan. Dur. Dur.
Hayır.
Dur dedim sana.
Neden sessiz oluyoruz ki?
Aha 24 rütbe. Al. Ayağım. Bu ne lan?
Al.
Evet. Videonun konusu değişse mi bıraksam mı ya? Neyse video bu. Arkadaşlar video burada biter. Hepinize görüşürüz. Devamı gelmesi için 15 neydi lan o adı? 15 like gelmesi lazım. 15 like gelirse bir daha Brawl Stars videosu gelecek. Ve bay bay.
Tüz aynen.